Simülasyon oyunları dünyası Simula World'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine SnowRunner'dayız ve yine Yakup benimle beraber. Yakup sen de hoş geldin. Nasılsın? İyi misin?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ ol, teşekkürler. Bugün yine Yakup'un araçlarından gidiyoruz arkadaşlar. Böyle iki tane kamyonumuz var. Bir tanesi bayağı canavar kamyon Yakup'un altındaki. Ben de bir araç kurtarmaya gideceğim. İkimiz farklı görevler yapacağız. Şöyle hemen göstereyim. Yakup'un yapacağı görev bu. Küçük bir iyilik diye bir görev. Burada bir ne var demiştin? Dorse var galiba. Dorseyi buraya götürmesi gerekiyor. Ben de şurada bir adama aracını teslim edeceğim. Aracı bayağı kötü bir yerdeymiş. Şurada onu almaya gideceğim. Bakalım hangimiz önce yapacak. <laughs> Hadi başlayalım. Şimdi ben şöyle önce aracı bir çalıştırmam lazım. Sonra da şu benim alacağım araç bayağı uzakta ya.
Senin araç nerede alacağın araç?
Şeyde, nehirin kenarında.
Ha gördüm. Gel. Şunu diyorsun. Evet. Neymiş bu?
Topladık kamyonumuzu. Şimdi önce ben haritadan kendime bir yol seçeyim. Aslında o şeyleri aldığımız yoldan gitsem süper olur ya. Şu tarlanın içinden geçmiştik.
Şey, bak nereden gideceksin söyleyeyim. Oradan kestirmeden gidebilirsin ama asfalttan gitmeni tercih ederim.
Ben tarlanın...
Bak Fortress Romantis'e doğru gel.
Tamam.
Oradan yukarıdan sola dönüyorsun. Dümdüz geliyorsun. Direkt sahile ineceksin zaten.
Ha şöyle. Tamam. O zaman evet. Yani görevi aldığım yerden şöyle gidip şöyle şuradan sola dönüp böyle böyle buradan da şöyle.
Evet.
Tamam. Ben rotamı çizdim.
Tamam mı?
Hadi eyvallah. Kornama bakayım.
Hadi, hadi güle güle. O zaman görüşürüz.
<laughs> Kornam güzelmiş. Oo, senin korna Allah. Senin korna bayağı siren kornası. Evet. Yolumuza çıktık bakalım. Aracın lastikler çok iyi gözükmüyor ama Yakup zincirli dedi.
Kamyon da çok kötü
Belki de bende gözükmüyordur, bilmiyorum. Onun aracı olduğu için bende farklı gözüküyor olabilir. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bu aracın tek kötülüğü var. Arkadan göremiyorsun. Arka kameradan önünü. Kapatıyor o şey.
Şey yap. Neydi?
İç kameraya geçmem lazım.
Farenin tekerleğiyle küçült.
Ne yapayım?
Farenin tekerleğiyle geriye yukarı doğru çek. Küçülüyor o zaman.
Farenin tekerini çektim ama yine de çok uzaklaşmıyor ya. Aslında bir dakika. Böyle kullanırken bunu daha aşağıda tutsam. Ha, şöyle biraz açsam ne olur? Ne de olsa trafik yok, bir şey yok. Heh. <laughs> Demokrasilerde çare tükenmez diye bir laf var. Bakın böyle gidiyorum. Oo, Yakup göreve başlattı bile. Oraya gitti demek ki. Ben şöyle drift yapa yapa gidiyorum. <laughs> Buralar bu araç için basit. Buralarda takılmaz. Üstüne araba aldıktan sonra tabii belki birazcık zorlanabilir. Çünkü oyunda mükemmel bir fizik var bu oyunda. Şöyle oluyor. Mesela üstüne araç alıyorsunuz. O aracın kendi fiziği oluyor. Sizin aracın fiziğini etkiliyor. Onun yukarıda sallanmasıyla siz devrilebiliyorsunuz falan. O açıdan çok güzel yapmışlar.
Yalnız aracı aldıktan sonra mutlaka paketle, yoksa kayıyor.
Ha, yoksa paket olursun diyorsun. <laughs>
Aynen, yoksa kayıyor.
Bir dakika. Burada bir şey yapmam lazım galiba. Şu Change Suspension Mode diyor. Ha, ortadaki lastiği havaya kaldırabiliyoruz. Tamam, öyle yapayım.
Evet. Bunu yere indirirsen dengeli gidiyor ama yavaş gidiyor.
Ya bir de şey, çekişi düşürüyor sanki o.
Ama indir çekişi düşürüyor şöyle. Yani çekişi düşürmüyor aslında. Çekişi sağlamlaştırıyor ama yavaş gidiyor.
Aa, bir dakika. Arka taraf takıldı bu sefer tabii. Şunu kapatmam lazım.
Arabayı yavaşlatıyor ama hareket kabiliyetini biraz kısıtlıyor ama şeyi nasıl söyleyeyim, yükünü şey yapıyor.
Peki dört çeker. Ha. dört çekerimizi de açtık. Bakalım bu çamurdan çıkabilecek miyiz? Aslında şuraya bir vinç atsak kendimizi kurtarırız. Yakıtımızı da kontrol etmemiz lazım çünkü. Heh. Şöyle kuru bir yer bulursak daha rahat gideceğiz. Şimdi dönüşte de bu yoldan gelirsek burası biraz sıkıntı. Burada çünkü dönüşte yokuş çıkmam lazım. Bakacağız. Belki başka yoldan geliriz. Harita normalde çok büyük değil. Ama hızlı gidemediğiniz için çok büyükmüş gibi geliyor. Bütün yollarda böyle sıkıntılar olduğu için basa basa gidemiyorsunuz yani. Şu yazanlar da mesela bir sonraki işarete kaç metre kaldığını gösteriyor. Mavi işarete. Oradan da görebilirsiniz zaten, aslında çok gitmiyoruz. Şimdi havada olan tekerlek de dönüyor. Bakın frene bastığımda duruyor hemen. Sonra bir yere dokununca tekrar çalışıyor. Şimdi ben buraya geldim. Bu araç nerede? Aa, oraya geri geri girmem lazım.
Sahilde.
Sahilde kuma gömülmüşse nasıl çıkartırız bakalım.
Sahilde. Şey yapıyorsun. Vinçe atıyorsun önce.
Önce onu çekeceğim kendime doğru.
Evet. Kendine doğru çekeceksin. Normal yere getirdiğin zaman
Öyle deneyeceğim yukarıya çıkartmayı. Burada bu arada şey varmış. Bir tane odun trailer'ı var. Odun dorsesi. Bunu bir yere götüreceğiz büyük ihtimalle.
evet. Buldun şu anda.
Olduğun için otuz verdi. O yağmur başladı.
Evet. Evet, yağmur da başladı. Çok güzel oldu. Tam ben sahile gelmişken. <laughs> Yağmurun başlaması. Bir de oyundaki su şeyleri de çok güzel. Bakın batıyorum şu anda. Su görüntüleri de çok güzel. Mesela ben geçerken su dalgalanıyor falan. Sıçrıyor tekerleklerden. Çoğu oyunda bunu yapamıyorlar mesela, su olayını. Hele Farming'de falan berbat. Anam gömülüyorum. Yok.
Farming'i, Farming'i aslında Unreal motorunu getirseler çok iyi olacak.
Neyin motorunu? Ha, Farming'e.
Unreal Engine diye bir motor var.
Evet. Evet evet. Ama işte yok maalesef. Allah çok fazla.
Ben görevi getirdim bile. Bitiriyorum şimdi.
Şimdi e, bu aracı çekeyim. Bu araç.
Aha.
Aa, ne oldu?
Evet bitti. Bitirdim görevi.
Sen yaptın mı?
Evet bitti.
Oba, seninki çok çabuk oldu ya. <laughs> Ben daha aracı yükleyemedim. Bu araca geçebiliyor muyum acaba?
Evet.
Hayır, geçemiyorum.
Hangi aracı? Geçemezsin.
Ona geçemiyormuşum.
Geleyim mi yani? Nerelerdesin?
Ben şeydeyim. Kumsaldayım işte.
Tamam geliyorum o zaman.
Bir dakika. Şöyle geri vitesi alayım.
Ben kestirmeden bir yerden gelebilirsem.
Şimdi ben bu aracı üstüme çekebilecek miyim? Şöyle çeksem. Nereye kadar çekebiliyorum? Buraya kadar geliyor. Ben de ona doğru gitmeye çalışsam gidemiyorum. E bu aracı bunun üstüne nasıl alacağım?
Bir dakika.
Bunun ayrıca bir vinçi olması gerekmiyor mu?
Ha bir iki yok o zaten onun şeyi düzenliyor da dur bir dakika bile. Ben geliyorum. Seni görmüyorum ben şu anda hala. Ha daha sahile gelmemişim ki.
Ee, acaba şöyle mi yapsam? Şuradan bağlasam böyle çekebilir miyim?
Yukarı çektin mi yola?
Yola çekmedim. Ah, çıkartıyorum şimdi. Vallahi yaptım. Evet, oldu. Süper.
Tamam.
Şimdi pack the cargo, pack trucks and trailers. Oo, süper oldu. Bayağı ayağının alt, şey ayağının diyorum ya. Lastiklerin altına şey koydu.
Aha dedim ya kilitleyince öyle yapıyor diye.
Kilitliyor. Evet, araç daha da gömülmeye başladı tabii böyle olunca.
Paketleyince.
Benim araç.
Şey yap.
Şimdi,
Üçüncü lastiği aç.
şimdi onu açalım.
Yoksa daha çok batıyor.
Süspansiyon. Battı vallahi, şu an yarısı gömüldü zaten lastiklerin. Burada bir ağaç falan bir şey bulup çıkmam lazım.
Şöyle yapalım. Hadi bakalım. Bismillah. Gidiyoruz. Bir ağaca tutunsak. Evet. Hadi hadi hadi.
Geldim bile.
Şurada bir ağaca tutunsak iyi olacak. O, ona da yetişemiyormuşum.
Geldim ben ya. Gece.
Evet. Çıktım. <laughs> Nasıl geliyor?
Dört çeker aldın mı?
Canavar gibi geliyor.
Dört çeker aldın mı?
Neyi aldın mı?
Dört çeker.
Dört çekeri aldım.
Yolundan çekileyim.
Allah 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 düşme. <laughs> Yolumdan böyle çekilmeseydin keşke.
Tamam sen git, sen git, sen git.
Dur seni çekeyim.
Şimdi çekme çekme, ben hallederim.
O çalışıyor mu ya yan dönse de? Vay arkadaş.
Dedim ya çalışıyor diye. Ne demiştim ya. Bir tanesini yapınca hepsinde oluyor.
Ha öyle mi? Tamam. Sen o şeyi açtın yani. Ee, şarjlı vinç miydi? Ne deniyor? Pilli vinç.
Evet. Aynen öyle.
<laughs> Onu açtın, tamam. Ben şimdi buradan nereden gitsem daha rahat olur benim için. Yine aynı yoldan gideyim ya. Buradan şöyle çıkarız diye tahmin ediyorum. Şey neredeydi? Şurada. Böyle gideceğiz. Tamam. Yolumuz hazır. Sen tamam mısın? Gidiyorum.
Sen git.
Peki. Eyvallah.
Git gelirim.
<laughs> Kornamı da çalayım gideyim. Bakın araç bayağı zorlanmaya başladı. Düz yolda bile zorlanıyorum şu anda. Üstümde şey var diye. Ağırlık. Ama bu kadar zorlanması normal mi ya? Bu araç kaç, kaç tondur ki ya?
Ee,
Bir buçuk ton anca vardır yani maksimum üstümdeki.
tamam da üstündekinin ağırlığı da var. Bir de çamurdan gidiyorsun yani. Normal şey kamyonu değil ki.
Heh. Evet. De gelirken çok iyi geliyordu.
Boştu o zaman.
İşte yani diyorum ki işte ben de bir buçuk ton bu kadar etki eder mi? Kamyonun bütün her şeyi gitti yani. <laughs> Şimdi buradan bir yerden sağa döneceğim galiba. Evet, şu yere geldik. Bakalım burayı tırmanabilecek miyiz? Çok ihtimal vermiyorum.
Evet, çok güzel kaldık. Dur şöyle. Şuralarda bir yerde tutunabilsem. Ulan çok az kalmış ya. Hadi oğlum. Biraz git. Biraz git ya. Lastiği şey yapsam. Yine yanlış tuşa bastım.
Lastiği kaldır istersen, bazen gerekiyor.
Heh. Şimdi öyle denedim bakalım.
Şey yap. L'yi al. Vitesi L'yi alıp şey, şey diferansiyel kilidini kilitle.
E, diferansiyel kilidi. Ha dur. Buldum. Nasıl oluyor? Evet, şimdi yaptım. Bakalım. Evet. Diferansiyel kilidini açınca gitti. Hadi oğlum, hadi oğlum. <laughs> Arkadan ittiriyor. Bir burası zor zaten yolu. Buradan sonrası bayağı kolay. Buradan sonrasını gidebiliriz. Heh. Şimdi şunu kapatalım. Bunu da böyle alalım.
Evet, o açık gitmiyor çünkü.
Kapattım diferansiyel kilidini.
Tamam. L'den de şeyi al istersen.
Onu da otomatiğe aldım. Manzara mü- müthiş yalnız. Manzaramız mükemmel. Oyunun her yerinde böyle fotoğraf çekesim geliyor ya.
Gerçekten çok güzel ama ya.
Yani çoğu oyunda bu görselleri bulamazsınız yani. Ve kaç yapımıydı ya bu oyun? Kaç yılıydı? Çok iki bin yirmi.
yirmi.
Yani beş senelik oyun. Ona rağmen çok iyi görselleri. Ben şeyi o kadar beğenmedim. Oynamadım aslında ama Roadcraft'ı yine aynı yapımcının.
Ben şeyini oynadım ama demosunu oynadım ama o kadar güzel değil.
İşte ben de videolarını falan izledim. Hani böyle videosu bile sarmadı beni açıkçası.
Oo, yardırdın gidiyorsun ha, yetişemiyorum.
Ee, benim kamyon hızlı gidiyor. Şimdi buradan
Frene bastım. <laughs> Arka tekerlekler kilitlendi, ön tekerlek dönüyor. <laughs>
<laughs> ben şeye, haritaya bakıyordum da o anda. Ulan dönemedim. Adamın çitlerini kırdım.
Ya buyurun biraz abi.
Posta kutusunu da devirdim. Evet. Görev burada bitiyor. Geldik. Çok zorlu görevler değil tabii bunlar. Ee, ama canlı yayında bayağı zorlu görevler yapmıştık. dört kişi oynamıştık. Şimdi tabii o kadar o, çok kişi olmayınca daha basit görevler yaptık. Bakayım. E, garajın hemen oradayız zaten. Burada ne gösteriyor? Ha, senin araç var bir tane orada. Bir ona geçeyim bakayım.
Nerede?
Bu Flat Star buradaymış. Tamam. Senin diğer aracı bırakmışsın şeyde. Şimdi şuradan garaja gidelim.
Burada da güneş enerjisi şeyleri var, panelleri var.
Nerede bırakmışım aracı ya? Ben niye görmüyorum?
Sen görevi aldığın yer vardı ya.
Ha.
Orada senin diğer araç duruyor.
Ha evet. Görevi almak için gitmiştik ya.
Evet evet. Buket yine iyiymiş ya. Diferansiyel kilidini de açınca baya güzel götürdü.
Bilmiyor muydun sen onu?
Şeyde canlı yayında bir kere kullanmıştım galiba bunu.
O diferansiyel kilidi bazı araçlarda hayati derecede önemli. Böyle hiç gitmediği halde bile ne bileyim manyak gibi götürüyor araçları.
Ha evet. Bunda da öyle oldu zaten. Hiç gitmiyordu mesela orada. Bir anda yürümeye başladı araç. Hem low'a alıyorsun hem diferansiyel kilidini açıyorsun. Baya güzel götürüyor.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Bazılarında kapatamıyoruz zaten bazılarında. Sürekli açık oluyor bazı araçlarda.
Evet. Mesela bu şu şu benim araçta öyle.
He.
Şu anda kullandığım.
Onlar onlar tabii daha ağır şey oluyorlar. Ağır yükler için oluyor. Bu arada şu şeyi de göstereyim. Bir önceki videoyu izlemeyenler varsa şöyle hemen kendi yeni aldığım aracımı göstereyim arkadaşlar size. Şurada yeni aldığım aracım vardı. Boron diye bir araç. Gayet güzel gidiyor. Ama tabii şeyi az bence. Bu arkaya takılacak eklentileri biraz az. O tabii benimle de alakalı olabilir. Hani ben çoğu şeyi daha açamadım. Onlar açıldıkça belki ekleyebilirim, bilmiyorum. Ama güzel araç.
Şimdi şimdi bak bu sağ, sağ yukarımızda Turn on dört var.
Sevdim.
Gördün mü onu?
Bakayım hemen.
Sağ yukarımızda.
Evet. Turn on dört diye bir şey var. Evet. O yarış mı?
O haritanın sol altında. Ha bu şey. Biz hani buraya bir kamyon bulmaya gitmiştik ya.
Evet.
Orası galiba. Aa yok. Burada bir tane daha Jeep var.
Jeep mi var?
Evet.
Turn, Turn on dördün şey diğerini göremiyorum ben. Ha gördüm.
Bir, sol altta.
Aşağıda. Evet.
Bir de ralli parkuru var burada. Acaba ralli mi yapacağız burada?
Swamp Rally diye bir şey var. Evet, belki de yapacağız. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle diğer aracın yanına çektim aracımı ve burada da motorumu stop edeyim. Böylece bitirelim videomuzu. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.